Bir dakikada ona mesaj attıran ritüel. Bir dakika içerisinde 60 saniye içinde zınk onun adını söyleyerek ne yapacağız? Mesaj attıracağız hayatım. Diyeceksin ki nasıl olacak Naz ya, sallıyorsun. Sallamıyorum hayatım. Ben omuzlarımı sallıyorum sadece. <laughs> Bak şimdi. Diyorsunuz ki ay bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ay geçen gün bir danışancığım dedi ki Nazlı Hanım dedi, bir tane dedi bir şeyi aradım dedi, bir kadın dedi, kız bu Instagram'da falan böyle bayağı böyle olan insanlar işte hani yüksek şeyli, ne bu?
Fenomen.
Takipçili falan. Ha. 48 saat içerisinde sana geri getireceğim, söz veriyorum demiş. Bundan da cukkalamış. Kaç para sizin? Neyse söylemeyeyim. Gerçekten hani insanlığa sığmaz böyle bir şey yani. Kız yatırıyor. Diyor ki bu kadar olmaz diyor. Şunu da yatıracaksınız ki diyor anca diyor yapacağım diyor. Ondan sonra ana adı baba adı bilmem ne yedi ceddini adam söylemiş, kız söylemiş. Buna iki kişi çalışıyorlarmış böyle. Kız da diyor ki yani annemin babamın adını diyor bilince diyor dedim ki oha hani kesin bu getirecek bana sevgilimi dedim diyor. Dedim ki ne işin var? Onlar dedim başka şeyler yapıyorlar, yapmayın. Şimdi bak biz kuantum enerjisiyle çalışıyoruz. Bak Einstein koca bilim adamı demiş ki her şey enerji. Ne kafandan geçiyor? Aynı enerji alanına giriyorsun. Onun gerçekliğini yaşıyorsun. Bu kadar basit. Biz de bunun ilimini, bilimini anlatıyoruz danışmanlıklarımızda. Bunu yapıyoruz.
Yaranamıyoruz. Hakikaten öyle ama.
Mesela bak 100 kişi de oluyorsa, 100 kişiyle çalışılıyorsa, 80'i de oluyor, 20'si de olmuyorsa olmamalarının hayrına değil, o başkasını seçmiş, artık seni sevmiyor, nefret ediyor, evli, nişanlı, zorunda, ailesi diyor ki o kızı bırakacaksın, öbürüyle evleneceksin. Bu nedenlerden dolayı evet. Ama bir erkek gerçekten hani gelmiyorsa gerçekten bir başkasını seçmiş demektir. Zorlamanın da anlamı yok. Ama aranızda böyle küçük kavgalar falan nasıl arattırıyoruz, geri getiriyoruz. Gül gibi de geçinip gidiyorsunuz. Ama buna o işte söyleyeyim mi yani hiç ağzıma gelmiyor yani büyü müyü falan. Allah aşkına ne Rabbimin katında böyle bir şeye izin var ne bu dünyada izin var. Yapmayın, yaptırmayın, yapanları da lütfen uyarın. Ve gözünüz açık olsun. Asistanıma yazmış ya şimdi seans saati işte danışmanlık alıyor.
Ya seans saatinde Nazlı Hanım aramazsa? Mesela diyelim 17.00, 17'yi 1 geçiyor. Nasıl arıyor? Nasıl arıyor? Hayatım dur. Çünkü öbür seans bitti. Hani ay aramayacaksınız zannettim diyor. Hani olmaz bak, böyle lekeleniyor yani herkes, anladın mı? O yüzden ne olur dikkat edin. Kendinize böyle şeyler yapmayın ve yaptırtmayın, tamam mı? Çok dikkat edin. Çok kötü bir şey. Ya sektör olarak gerçekten çok değişik. Yani bunu suistimale çok açık.
Suistimale çok açık.
Sakın ola ki çok dikkat edin, tamam mı? Bunu da söylemek istedim.
Bir de burada şu açıklamayı tekrar yap.
Bunlar
Yani ritüel ve büyü farkını lütfen anlasınlar. Bana da yüzlerce mesaj geliyor. İşlem yapıyor musunuz?
evet, bağlama yapıyor musun abla?
Bağlama yapıyor musun abla?
Tövbeler olsun.
İşlem yapıyor musun? İşlem derken çok iyi 4 işlem yaparım.
Geri döndürme yapıyor musun? <laughs> Evet.
Ama onun dışında başka bir işlem yapmıyoruz bizler.
Evet. Bu ne ya? Bağlama yapıyor musun abla? Geri getirme yapıyor musun? Yani bu konuşmalar, bunlar olmaz. Biz akademik insanlarız. Ya bunun okulunu okuduk, bunun diplomalarını aldık, bunun bilimsel ve akademik olan her türlü şeyi var yani, anladın mı? Hani böyle bir şey yok. Hani ya vallahi o ne be? O ne? Neyse hayatım, yani bu tarz kişilere karşı kendini korurken bir de seni kandırmaya çalışan sevgiline karşı da kendini <laughs> koru lütfen. Çünkü şöyle mesela diyor ki sana işte onu yapmadım bunu yapmadım vallahi billahi. Tamam. Ben de diyorum ki bak hazır arkamdaki renk de böyleyse yeşil yandı geç abi. Ben kırmızıda dururken sen yeşilde geçmiştin. Şimdi sen geç.
Ay. Yürü.
Bak bir de lafa bak. Geçen gün öyle bir geldiler bana değişik değişik. Hayatımda 3 tane yanlış yaptım. Tek doğru bendim. 3 yanlış bir doğruyu götürdü.
Vay vay vay.
Kız bu laflara bak. Kızlara öğretiyorum. Öyle diyeceksin sevgiline diyorum. Ondan sonra bak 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 bak. Çok güzel bir şey değil mi? Ve sen sınavı geçemedin ne yazık ki. Hayat sınavında bensizlikle baş başasın. Öyle diyeceksin. Ama sonra barışırsın tabii ki canım. Yalvart birazcık adamı da ondan sonra <laughs> sürünsün.
Sürüsü yerlerde.
Ondan sonra barışırsın, tamam mı? Ama kendinle ilgili net kararlar alırken, hayati kararlar alırken lütfen her türlü görmeye çalış. Belki de gerçekten gördüğün şey gibi değildir. Yani adam belki de başka bir şey yapmıştır. Sen onu suçluyorsundur. Çünkü masum gibi görmemiz gerekirken suçlu gördüğümüz durumlar da olabiliyor. Ya da sürekli suçlama eğiliminde oluyor zihin çünkü. Hep kötü ve negatif düşündüğümüz için suçlama eğilimini tak bir kere yaptı bir daha yapar gibi düşünebiliyoruz. Yapar mı? Yapar. Bunlar erkek millete.
Ama yapmaya da bilir mi? Bu da koca bir soru işareti. Neyse, bu konulara girmeyelim yoksa kafayı yiyeceğiz. Şimdi hayatım bir dakika içerisinde mesaj attırma ritüelini öğretiyorum sana. Öğretmeden önce kanalıma abone olmayı, pıt beğeni yapmayı ve Instagram'a gelip beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmuyorsun. Şimdi harika ritüelimize geçiyor. Meditasyonla yapacağız. Kapat lambalarını. Hadi bakalım. Şimdi ritüelimizin ismi gibi bir dakika içerisinde o mesajın gelmesini istiyoruz. Bir dakika boyunca 60 saniye boyunca sadece onun ismini ve kendi ismini söyleyeceksin. Evren sizi birlikte zannedecek. Bir şeyi sürekli tekrar edersek 17 saniyenin üstüne kadar hemen bilinçaltı onun ne olduğunu araştırmaya başlıyor. Olay, kişi, durum ve enerjileri senin için devreye sokuyor. Biz bunu 60 saniyeye kadar çıkartacağız. Şimdi göreceksin neler olacak hayatım. Haydi bakalım. Benimle birlikte sadece sevgilinin ismini ve kendi ismini söyleyeceksin. Ben X diyeceğim. Sesli olarak sen ister sesli ister sessiz söyleyebilirsin. Gözlerimizi kapatacağız. Ellerini kalbine götür. Her zaman aşk çalışmalarında özellikle ellerimiz kalbimizde olduğunda çok daha etkili oluyor. Şimdi kapattık gözlerimizi. Burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. Ve şimdi kendi adını, onun adını haydi söyle bakalım. X, Nazlı. X, Nazlı. X, Nazlı. X. Ve şimdi teşekkür et ona. Bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve şimdi ellerini serbest bırak. Gülümseyerek gözlerini aç. Gördüğün gibi ne kadar güzel oldu değil mi? Bak, zihninde hiçbir şekilde başka bir düşünce olmadı. Çünkü sadece onun ismini, kendi ismini söyledim. Bir mantra gibi. Mantra dediğimiz şey bir tane kelimeyi sadece alıyorsun meditasyonlarda ve zihnini onunla meşgul ediyorsun. Sadece onu söyleyerek, başka hiçbir şey düşünmeyerek. İşte tam odak, işte tam enerji, işte evrenin enerjisiyle senin enerjinin bir olduğu an. Bu kadar basit. Sadece bunu yaparak bu mesaj sana gelecek. Göreceksin. Bana da yorumlarda bildireceksin hayatım zaten. Bunu çok iyi biliyorum. Şimdi bu videoyu bütün arkadaşlarına atmanı rica ediyorum. Senin 60 tane arkadaşın var. Öbür arkadaşın 60, öbür arkadaşın 60, onun 60, onun 60, onun 60. Kız bir anda böyle kocaman bir kanal oluruz. Neden yapmıyorlar Zeki bunu?
Üşeniyorlar.
Kız ne var? Pıt pıt.
Sen de üşen bundan sonra ritüellere.
Üşeniyorum.
Üşen bakayım.
<laughs> Üşenme hali değil mi? Ay çok kötü.
Evet.
İnsanın böyle kolunu kaldırası gelmiyor yemin ediyorum. Ama hayatım biliyorum ki siz hiçbir şeye üşenmeyen çok tatlış kolarımsınız. O yüzden şimdi kanalıma abone oluyorsun. Geliyorsun, beğeni yapıyorsun, geliyorsun Instagram'a. Arkadaşlarına da beni gönderiyorsun hayatım. Öyle git, öyle yaşayıp gidiyoruz işte. Tamam mı? Haydi bakalım o zaman. Ben gidiyorum. Birebir seninle, senin hikayeni dinleyerek özel, seninle baş başa danışmanlık yapıyorum. Lütfen eğer burada yapamadığın ritüeller ya da olmadı dediğin ya da iyi hissetmediğin hallerinle ilgili, enerjini daha iyi hale getirmekle ilgili benimle beraber olmak istiyorsan bana ulaş hayatım, olur mu? Öpüyorum seni. Görüşürüz. Bye bye.